Kök hücre tedavisini konuşmak istiyoruz sizle. İlk sorum da şu olsun. Kök hücre tedavisi nedir?
Anne ile çocuk arasındaki bağın olduğu plasenta kordonu ve kordon kanıyla başlayıp bu ürünlerin alerjisinin kontrol edilmesi bizim için çok öncelikli. Sağlıklı bir bireyin sağlıklı hücrelerini çoğaltmak gerekiyor.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Talat Muratoğlu olacak. Konu başlığımızsa kök hücre tedavisi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizleri de iyi gördüm.
Sağ olun. Kök hücre tedavisini konuşmak istiyoruz sizle. İlk sorum da şu olsun. Kök hücre tedavisi nedir?
Şimdi özellikle bu kök hücre tedavisi ve kök hücre ile ilgili ortalıkta çok doğru olmayan ve birçok kök hücre uygulaması olmamasına rağmen kök hücre adı altında yapılan kirli ve gri bir alan olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu kök hücre ile ilgili soruyu sormanıza çok sevindim. Kök hücre aslında bir takım hastalıkları iyileştirmek için işte kordonun, özellikle bu yeni doğan çocukların plasenta dediğimiz anne ile çocuk arasındaki bağın olduğu plasenta kordonu ve kordon kanıyla başlayıp işte bir takım yağ dokusundan, yine karın yağ dokusundan, kemik iliğinden, dizin sinovya sıvısından alınıp buradaki iyi hücrelerin çoğalabilen ve verildiği organda ya da verildiği yerde iyileşmeyi sağlayan ve orada hücre farklılığına sebep olabilen hücrelerin alınıp bir yerde çoğaltılıp saklanıp ihtiyacı olduğunda verilmesi üzerine oluşturulan bir genetik teknoloji, kök hücre. Ama tabii bizim konumuz dermokozmetik olduğu için
Evet. Onu sormak istiyorum. Biz hangi alanlarda kullanıyoruz? Medikal estetikteki yeri nedir?
evet, medikal estetikteki uygulama alanları çok farklı. Burada da yine kök hücrenin yine mantık aynı mantık. Özellikle kordon kanından ve kordonun bağ dokusundan oluşturulup daha sonra bunun bir takım işlemlerden geçirilip saklanıp bir takım ürünlere dönüştürülüp daha sonra bu ürünlerin insanlara, ihtiyacı olan insanlara verilmesiyle ilgili olan bir süreç var.
Bu başka birilerinden oluşturulmuş hücrelerin bir takım alerjenlerden arındırıldıktan sonra ürün haline dönüştürülüp verilen ve kök hücre adı altında sunulan bir süreç. Bu. İkincisi yine bir deriden oluşturulan ve özellikle sünnet derisi.
Evet, onu da sormak istiyordum size.
Evet, sünnet derisi denilen deriden alınmış fibroblastların yine bir takım ürünler haline getirilip daha sonra o ürünlerin genel insanlara uygulandığı bir alan daha var. Buna da kök hücre deniliyor. Bunlar hep bu söylediğim ikisi uygun laboratuvar ortamlarında çoğaltılıp saklanıp uygun kişilere, işte saçı dökülen, efendime söyleyeyim ciltte bir takım iyilik hali oluşturmayı arzu ettiğimiz ya da ciltte rejenerasyonu sağlamayı düşündüğümüz insanlara kök hücre adı altında verilen ürünler var ve birçok ürün var piyasada ve bunlar gerçek anlamda kök hücre değil ama. Yani gerçek anlamda kök hücre diyebilmek için mezenşimal dokudan alınıp bu söylediğim çoğalabilen ve verildiği dokuda ya da yerde hücre farklılaşması sağlayarak arzu edilen iyilik halini oluşturmayı arzu ediyoruz kök hücrede. En çok dermokozmetikte ya da bizim alanda medikal estetikte kullandığımız kişinin kendi deri dokusunu almayı tercih ediyoruz. İşte fibroblast uygulamaları dediğimiz özellikle kulak arkasındaki deriyi punch biyopsiyle alıyoruz. Bir takım işlemlerden geçirip daha sonra bir aylık oradaki hücrelerden hücre çoğaltıyoruz. Bir aylık bir süreç var, laboratuvar süreci. Daha sonra bir ay sonra oluşturduğumuz ve çoğalttığımız hücreleri, fibroblast hücrelerini işte yüze yapıyoruz, saçlı deriye yapıyoruz, efendim el sırtına yapıyoruz. Yani nereyi onarmak istiyorsak, fibroblastik aktiviteyi nerede arzu ediyorsak ki burada da en az bir 30 milyon hücreyi oluşturmak gerekiyor. Bu hücreyi oluşturup daha sonra o bir aylık geçen süreden sonra da aylık veriyoruz ve genelde 3 seans veriyoruz. Birer ay arayla, yani dolayısıyla 90 milyon hücreyi biz birer ay arayla kişiye veriyoruz. Ne yapıyor? İşte bu iyilik halini oluşturuyor. Saç dökülmesi varsa saç dökülmesini durduruyor. Orada mevcut foliküllerin artmasını sağlıyor. İşte yüze uyguluyorsak orada bir parlaklık, kolajen aktivitesi ve fibroblastik aktiviteyle liftingi sağlıyoruz. Cilt kalitesini arttırıyoruz. Bu Kendi kulak arkasından aldığımız fibroblastik uygulama. Bunu otolog olduğu için hiçbir sıkıntımız yok. Ve hiçbir reaksiyon yok, alerjik reaksiyon riski yok ve bunu çok seviyoruz. Ya da göbek yağını alıp bu göbek yağını daha sonra bir takım işlemlerle yine ortamın tabii hijyen olması çok önemli. Yağ dokusunu parçalıyoruz. Daha sonra bu yağ dokusunu bir takım işlemlerden geçirip buradaki arzu ettiğimiz hücreleri yine laboratuvar ortamında oluşturuyoruz ve bu laboratuvar ortamında geliştirdiğimiz bu mezenşimal kök hücresini de daha sonra yine arzu ettiğimiz işte yine yüz, deri, saçlı deri, işte el kırışıklıkları gibi alanlara enjekte ediyoruz. Hazır karındaki yağı almışken çoğunlukla bir de şeyi yapıyoruz. İşte yağ uygulamalarını, işte dolgu yerine biraz önce söyledim, işte hyaluronik asit değil, kendi yağını işte orta yüz, elmacık, çene, nereyi yağ pedinin olmasını istediğimiz yerleri de doldurabiliyoruz. Hazır bu yine kişinin kendinden aldığımız yağ hücrelerinden mezenşimal kök hücre oluşturmanın yanında mevcut olan, var olan yağ dokusunu da o amaçlı kullanıyoruz. Yani dolgu amaçlı da kullanabiliyoruz.
Daha çok yaptırmak isteyen hastanın diyelim kendi vücudundan sağlıyorsunuz bunu.
Evet.
Ama bir de az önce de bahsettiğiniz siz sünnet derisinden yapılan bir kök hücre var.
Evet.
Bu bir dönem ünlüler tarafından da kullanıldı. Hatta tartışma da yarattı biraz.
Evet.
Bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ya bunda tabii hala gelişim sürecinde çok iyi uygulamalar var. İşte burada tek şey kişinin kendi dokusundan almadığınız için başka birinin var olan derisinden oluşturulmuş iyilik halini oluşturacağımız kök hücre de çok diyemiyorum buna. İyi hücreleri çok alerjik. Yani burada en büyük bizim dezavantajımız alerjik reaksiyon gelişmesi. Evet, bununla ilgili teknolojik alerjenlerin birçoğu toplanıyor ve non-alerjik formata getirilmeye çalışıyor ama her koşulda yine bir alerji riski var. Kişinin kendisinden alınan ve kendisine uygulanan kök hücre gibi doğal ve sıfır riskli ya da non-alerjik olmuyor. Yani buradaki tek şeyimiz aslında biz bu ürünlerin alerjisinin kontrol edilmesi bizim için çok öncelikli.
Peki ne kadar süre etkili oluyor?
Bu yine kişiden alınan ve kişinin o zaten Kişiden bu tür kök hücreyi almadan önce bir takım testler yapıyoruz. O testler eğer olumlu ise zaten laboratuvarda çoğaltıyoruz. Bunun iki tane sebebi var. Bir, olumsuz bir süreci olan kişinin ki o testleri zaten arzu eden kök hücre isteyen hastalarıma ben ya da danışanlarıma öncesinden tetkiklerini istiyorum. O tetkikler normalse artık yapabiliriz diyorum. Çünkü sağlıklı bir bireyin sağlıklı hücrelerini çoğaltmak gerekiyor. Bir de tabii laboratuvar bacağını düşünecek olursanız çürük elması olan bir elmayı sağlam elmaların olduğu yerde saklanma ve çoğaltmak gibi bir süreci de oluşturmamayı arzu ediyoruz. Hem laboratuvar boyutu var hem de kişinin sağlıklı hücrelerinden üretip çoğaltıp o kök hücreyi veriyor olmayı arzu ediyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak dediğim gibi kök hücre çok inovatif, çok fazla üzerinde düşünülen ve geliştirilmeye hala çok fırsatları olan bir ve dünyada oraya gidiyor. Belki de işte 2 sene sonra beni tekrar konuk aldığınızda sadece kök hücre uygulamalarını konuşuyor olabiliriz.
Evet.
Kök hücre dermokozmetik alanda da çok gelişmeye muhtaç ve gelişmeye çok açık ve sanki bundan sonraki süreç kök hücreyle hep var olacak ve gelişecek gibi öyle bir hissiyatım var.
Hı hı. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın.